Tek taraflı sevmek kadar enerjiyi düşüren başka bir şey daha yok arkadaşım. Devamlı zihnin sevdiğin kişi ya da hoşlandığın kişi de olmaya başlıyor. Yakıtını harcayan, devamlı çalışan bir motor gibi boşa benzin harcamaya başlıyorsun güzel arkadaşım. Gerçekten hayatındaki kişi duygusal yatırım yapmaya değer mi değmez mi? Bunu merak ediyorsun ve bazı arkadaşlarım bunu biliyordu aslında. Ama gönlünüz henüz yeterince kavrayamıyor. Çünkü birçok kadın arkadaşımla görüşmede, hatta erkeklerde de ben bunu çok sık görüyorum. Ortada olan davranışları bile görmezden gelip kafandaki hayal ettiğin beklentiye, umuda inanmaya devam ediyorsun güzel arkadaşım. Ve bu yüzden de gerçekleri kaçırıyor olabilirsin. Bugün bundan bahsedeceğim size. Bazı arkadaşlarım aşağıda yorumlar kısmında yazıyorsunuz. Hocam aynı konuyu başka farklı cümlelerle anlatabildiğiniz için sizi takdir ediyorum gibi bir şeyler söylüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar aynı konuda yüzlerce şey anlatabilirim. Öyle söyleyeyim size. Aynı konuyu daha önce de çektiğim videolar oldu. Bununla ilgili Einstein'ın bir hikayesini anlatayım. Kısaca beni ilk defa tanıyan arkadaşlarım için izah etmek istiyorum. Einstein bir gün üniversitedeki öğrencilerine sınav yapıyor. Öğrenciler bir bakıyor ki geçen yıl sorulan soruların aynısını sormuş Einstein. Öğrencilerden birisi sınav bitince soruyor. Hocam diyor ya diyor bu sorular diyor geçen yılın aynısıydı diyor. Neden aynı soruları sordunuz diyor. Hafif bir tebessüm ediyor. Diyor ki çünkü cevaplar değişti. Bu konuda da aynı. Yeni bazı dinamikleri size bu başlıklar altında anlatma fırsatı buluyorum. Görüntü kalitesini iyileştiriyoruz ve YouTube algoritması bu başlıkları çok daha iyi tanıyor. Size böylece daha başka konuları da sizlere de iletmiş oluyorum. Seni seviyor mu, sevmiyor mu? Bunun şifresini birlikte çözeceğiz. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Sana şunu sormak istiyorum. Sevgilin senin için yaşamını ne kadar kolaylaştırıyor? Bunun için ne kadar çaba sarf ediyor? Kadın ve erkeğin yetenekleri farklıdır arkadaşlar. Bunu hem kadın arkadaşlar için de söylüyorum hem erkek arkadaşlar için de söylüyorum. Organik ilişkilerde, kendi hayatımdaki ilişkiler için söyleyeyim. Benim planlama, böyle organize etme yeteneğim daha zayıftır normalde. Ama benim de başka yeteneklerim çok daha fazladır. Ancak benim partnerim mesela beni bu konuda destekleyip bu konuda hayatımı kolaylaştırabilir. Ben de onun başka konularda hayatını kolaylaştırabilirim. Aslında organiklikten kastettiğim şey bu arkadaşım. Gerçekten seven kişi partneri için hayatını kolaylaştıracak adımlar atar. Şimdi bunu yanlış yapanlar var aranızda. Sevmek, beğenilmek, o kişinin hayatında kabul edilmek için kendi hayatınızın içini boşaltmaya başlarsanız partneriniz için basitleşebilirsiniz. İşte bunun dikkat etmeniz gereken kırmızı bayrak burada budur. Sadece işte seven kişinin özelliklerini değil, aynı zamanda bunu yaparken doğru sevmeyi de aslında yaptığımız yanlışın da farkına varmamız gerekiyor. Sadece karşı tarafın sevip sevmediğini değil. Sen eğer ki çok seven bir taraftaysan senin yaptığın yanlışı da anlaman gerekiyor arkadaşım. Bir bakmışsın ki değerin üç kuruşluk olmuş. Basite alınmaya başlamış olabilirsin. Gerçekten değerini biliyorsa zaten o da sana bunun yankısını gösterecektir. Karşılıklı olduğu için değil. Yankısını görürsün hayatında. O yüzden birinci madde yaşamını kolaylaştırıyor mu? Kendine de sor, sen onun yaşamını kolaylaştırıyor musun? Birilerinin yaşamını kolaylaştırırken de dikkat edin arkadaşlar. Enerjisi sende olmayan birinin yaşamını kolaylaştırmaya çalışıyor musun? Buna da dikkat edin. Karşı tarafın bunu sana yaptığını fark etmek kadar bunu fazla yaptığını da fark etmek çok önemli.
Bakın en önemli başlıklardan birisi ilişki dinamiklerinde. Kriz anlarında tutumu nasıl? Bu çok önemli. Şimdi bir holdingde satış departmanında çalışan bir kız arkadaşımız vardı. Bu kızdan iki çocuk hoşlanıyordu. Birisi genel müdür, diğeri de bir mühendis de aynı şirkette çalışan. Hani genel müdür de yürüyor bizim arkadaşa, de mühendis de yürüyor. Ya kız da ikisinden de böyle elektrik alıyor ama hani bir sevgili kıvamında da değiller. E, ne yapayım, hangisini seçeyim, hangisi sence benim için uygun falan diye konuşuyor da bir taraftan. İkisi de bu arada kıza ilanı aşk etmişler. Ne kadar özel olduğunu, ne kadar biricik olduğunu söylemişler. Yani bak burada sözcükler var. O yüzden ben size hep diyorum ki sözcüklere dikkat edin diye. Her sözcük doğru olmayabilir. Zamanlaması çok önemlidir burada. Neden dedim bunu? Şu yüzden dedim. Şirket bir kriz yaşamaya başlıyor. Bizim genel müdürümüz de kendi başarısına ve gelecek planlarına bir anda odaklanmaya başlıyor. Kızdan elektriği kesiyor, enerjiyi kesiyor. Bizim mühendis de tam aksine kızın o satıştaki endişelerini, o problemlerini, sorunlarını çözmeye, gidermeye, paylaşmaya çalışıyor. Ona tam aksine destek vermeye çalışıyor. Onun duygularını paylaşmak için çaba sarf ediyor. Ona destek veriyor. Şirket mirket hani o da orada önemli bir departmanda ama önemli değil onun için. Yani kıza daha çok değer veriyor. O zaman ben size burada bir soru sormak istiyorum. Bizim bu arkadaş sizce mühendisi mi seçmiştir, genel müdürü mü seçmiştir? Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Bu konuyla ilgili yorumunuzu aşağıda açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Bu konu falan açıldığı zaman ben de ona Erich Fromm'un bir sözünü söylemiştim. Erich Fromm bu ilişkiler konusunda gerçekten Freudian bakış açısından çok daha duygusal, daha organik bir bakış açısına sahip. Diyor ki ilişkilerde mutlu olmak istiyorsan daha güçlü olanı değil, sana daha iyi hissettireni seçmelisin der. Tabii bu Erich Fromm'un yöntemi. Hani bu sana uymayabilir arkadaşım. Hani burada dediklerime göre hareket etme sakın. Belki sen güç odaklısındır. Senin tarzın farklıdır. O yüzden aşağıda açıklamalar kısmına yaz. Sen hangisini seçerdin? E kız da hangisini seçiyor? Mühendis olanı seçiyor. Çünkü onun yanında daha iyi hissediyor. Onun yanında daha güvende, daha savunmasız hissediyor. Kendini daha rahat hissediyor. Hissedildiğini hissediyor. Ve mühendisle birlikte olmaya başladılar. O yüzden çok önemli işte burada. Kriz anlarında, olumsuz koşullarda ne kadar senin yanında oluyor, hoşlandığın ya da ilişkin başlayan kişi ne kadar seni destekliyor? Bencilleşiyor mu? Yoksa tam aksine seni koruyup kolluyor mu? Bu önemli. Üçüncü nokta, bunu hep duymuşsunuzdur. Dinlemek çok önemlidir. Bakın seven kişi eğer içinde sevebilir ama aşk yoksa çok yeteri kadar, yani tutkuyla böyle tazikle o sevgi taşmıyorsa genelde sözde dinler, özde dinlemez. Ve dinlerken zihninden devamlı başka şeylerin geçtiğini görürsün aslında. Sen de çok ilgisi ve dikkati konuşurken de çok fazla yoktur ve daha çok, bakın gerçek sevmeyen için söylüyorum bunu. Daha böyle hormonal, hormonlu sevenler için söyleyeyim. Kişi kendine daha çok anlatmak ister. Sana karşı arzu duyuyorsa bir erkek. Daha çok kendinden bahsetmek ister. Başarılarından, çalışmalarından ve daha çok kendisi konuşur. Ancak ancak sana önem veren birisi ilerledikçe seni daha çok dinler. Bu gibi eylemlere tanık olursun. Daha romantik, senin yakınında temas etmek ister. Romantik anlamda böyle yanında, yakınında olmaktan ziyade, desteğin olmaktan ziyade aslında bir an önce çok konuşup kendini anlatan kişinin de böyle seks peşinde olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlarım.
Tabii bunların hepsini söyleyebiliriz diyoruz. Yani böyledir böyledir demiyorum ama aktif dinleme önemli. Şimdi biz sevdiğimizin yanında ve sevdiğimiz kişi de bizim yanımızda sıkılmadan, ayrı kalmak zorunda hissetmeden birlikte kaliteli zaman geçirdiğini ve sana zaman ayırdığını hissedersin. Bu yüzden kaynakları konusunda sana cömerttir. Parası konusunda, enerjisi konusunda sevdiği kişiye kişi cömert davranma arzusundadır. Bu senin için de öyle. Kendini de hep böyle düşün. Ben de gerçekten böyle miyim diye. Çünkü neden bunu söylüyorum? Benzer olduğumuz hallerimizdeki kişileri çekeriz. En güzel ilişkilerde ben hep şunu deneyimledim kendi hayatımda. En güzel ilişki deneyimi ne biliyor musunuz? Eşin olmasa bile yanında hiç hissetmediğin ilişkilerdir. Bir süre ayrı kalsan bile kendi işinle uğraştığında, kendi alanlarında bir şeyler yapsan bile bir süre sonra onunla daha iyi olacağını hissedersin. Bakın, seni gerçekten seven birisi seni diğer arkadaşlarından, konuştuğun normal arkadaşlarından ayırmaya çalışmaz, onlara engel olmaya çalışmaz. Burada dikkat etmeniz kırmızı bayraklar şunlardır. Takıntıysa bu sevgi değildir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Diğer arkadaşlarınla vakit geçirmenden hoşlanmıyorsa, tam aksine seven bir insan seni diğer arkadaşlarınla vakit geçirmen konusunda teşvik eder. Daha onda mutlu olup enerjinin yükseldiğinde kendine de daha enerjik geleceğinin farkındadır aslında. Bunun ilişkiyi de beslediğinin farkındadır. Bu farkındalık ayrı bir şey. Yani böyle yapıyorsanız, bu şekilde engel oluyorsanız, kontrol etmeye çalışıyorsanız bunu yapmayın mesela. İlişki için güzel bir şey değildir. Senin kişisel alanını işgal eder mesela. Kontrol etmeye çalışır. Ve dikkat et arkadaşım, özgüveni için sana ihtiyacı vardır. Tüm bu davranışlar da zaten özgüven için sana ihtiyacı olduğunu gösterir. Gerçekten seven insan bunları bu şekilde yapmaz. Takıntı değildir onun sevgisi. Beşinci başlık ise şu. Sevgiyi ifade etmede güzel bir toparlamadır bu. Sevgi dilinin örneklerini görürsün partnerinde. Sevgi dilinin sana hitap etmemesi partnerinin aslında çok önemli değildir. Neden biliyor musun? Onun sevgi dilini anlaman burada daha önemlidir. O sevgisini öyle ifade ediyor. Senin sevgiline uyup uymaması ya da onun kendini güncelleyip senin sevgili diline uyması ya da senin uyman, bu idealize olan bir şey. Bu olursa çok güzel olur. Ya da senin sevgi diline uyuyorsa dört dörtlük, yani kaymaklı ekmek kadayıfı. Ama burada önemli olan hani bu sevgi dillerine takılıp da aa işte sevgi dilim buymuş bak böyle sevmelisin gibi şeyler demeyin mesela. Karşı tarafın istemesi burada çok önemli. Fark etmesi önemli. Tatlı bir şekilde bu konuya başlangıç yapabilirsiniz mesela. Nedir bu sevgi dilleri? Hizmet edici davranışlar, onay sözcükleri, zaman ayırması, fiziksel temas ve hediyeleşme. Geçen bir T V programında da bundan bahsetmiştim. Hatta orada daha güzel anlattım. O yüzden onu kısaca size izleteyim. Bir kişinin önce sevgisini ifade etmesi için kendi sevgi dilini bulması lazım.
Hımm.
Herkesin sevgi dili farklıdır. Nedir bu sevgi dilleri? Şimdi kimisi hizmet ederek sevdiği, sevgisini ifade eder. İşte erkeklerde götürüp getirmek, eşini, sevgilisini almak oraya buraya. Yani bunda bu da sevgi göstergesidir. Hizmet davranışları. Sonra hediyeleşme mesela. Ben küçükken bakın en masumunu söylüyorum size. Anneme anneler gününde şiir yazardım. Bahçeden çiçeği kopartırdım. Hediye şiirle birlikte çi çi <laughs> oldu.
Çok da romantikmişsiniz. Ne güzel.
Hala komediydi yani. Ve annem onları saklardı ve bugün hala saklamış.
Ay, saklanmaz mı?
Yani ve şöyle bir durum var. Bu da bir hediye. Yani anlamı olduğu için. Yani bu sevginin bir göstergesi. Yani çocuk en masum bir şekilde nasıl gösterir? Yani orada bir hediye yapıyor, bir şeyler üretiyor ve Onu gösteriyor.
Şimdi dediniz ki hizmet ederek, hediyeleşerek, başka?
Hizmet ederek, hediyeleşerek, aynen. Sözcükler, onay sözcükleri.
En önemlisi belki.
En önemlilerinden birisi kesinlikle. Onay sözcüğü. Yani ben seni hayatımda kabul ediyorum. Sen hayatımda olmasan gerçekten eksikliğini hissederdim ve sen benim hayatıma keyif, neşe katıyorsun gibi. Yani bu biraz ezberleyilmiş gibi oldu ama o kişiye özgü. Onu kabul ettiğini, onu onayladığını, hayatında olmasından mutluluk, neşe, kıvanç duyduğunu belli eden e, onaylayıcı cümleler. Ona özel bir düşünülmüş, onun özelliğine göre böyle onun için düşünülmüş, mutfaktan ona özel bir tarif için çıkmış sıcak sıcak böyle bir cümle olursa duygunu öncelikle içinde canlı olanı bir fark etmen lazım.
Olmalı. Hadi düşünün bakalım.
Canlı olan içinde hangi duyguların var? Peki bunu ne kadar ifade ediyorsun dürüstlükle? Yoksa sen bu çocuğa ya da bu kadına ya da bu adama hep yanlışlarını mı ima ettin? Etiketlemeyi de seviyoruz mesela. İşte tembelsin, sana kaç kere dedim. İşte sen şusun, direkt yargısal bir etiket de koymak. Birincisi bu çok kolay bir yol. İfade etmek diyoruz ya, en önemli ifade yollarından birisi zaman ayırmasıdır sevgiye. Nitelikli zaman. Yani gerçekten zaman ne kadar ayırıyor sevdiğin kişi? Şunu çok biliyorum mesela, yıllarını aslında sevdiği için, ailesi için çalışıyor adam. Daha mutlu olması için, refahta yaşaması için. Ancak o kadar işin içine, temposuna giriyor ki zaman hiç ayırmıyor. Peki kaybetme korkusu için ne diyorsunuz? Seven insanda biraz da aşkın yoğunluğu ve sevginin yoğunluğu çok fazlaysa biraz kaybetme korkusunun olması yapıştırıcı etki olabilir. Ama bu kaybetme korkusundan bir takıntı haline getirmek, aşırı kıskanmak ve aşırı kıskandığı için aşırı kontrol edecek noktadaki hastalıklı boyutu kastetmiyorum arkadaşlarım. Burada hani ilişkiyi kaybetme konusunda özen göstermesini teşvik edici bir kaybetme korkusunu kastediyorum. Bu yüzden önemlidir. Buna benzer videoları aşağıda açıklamalar kısmında izleyebilirsiniz. Bana soracak olsanız Erdem hani anlattın tamam ama sana göre özetleyecek olsan bir cümleyle bize özetlesen en önemli nedir? Her şeyi bırakıp çıksan ve en önemli şeyi söylesen deseniz ne derdin? Bence sevgi, koşullar zor gelse bile bazen sevdiğin kişinin duygusal iyiliği için çalışma isteğidir. Bana göre soracak olsanız. Hem iyi şeylerini kabul ettiğin gibi hem de kusurlarını kabul edebilmendir. Kendinin mükemmel olmadığını anladığın gibi aslında ondan da mükemmeli beklememendir. Onu bazen olduğun hallerinle kabul edebilme sanatıdır. Ancak burada çok önemli bir hatırlatmayı söyleyeyim size. Partnerin tarafından aşırı tüketilmiş hissetmemelisin ve partnerini de hissettirmemelisin. Bakın, bir sevgili ilişkisinde, duygusal bir ilişkide gerektiği zaman gerekeni yapmak ile kendinde olan her şeyi tüketmek arasında çok önemli bir fark vardır. Zaten seni gerçekten seven partnerin de senin kendini aşırı tüketmene izin vermez.